Merhaba, ben Mertcan. Bugün size iyiliği tartışılmayacak çizgi romanlarda One Piece anlatacağım. One Piece, 1997'den beri Eiichiro Oda'nın yazdığı ve çizdiği bir manga. Korsan temasını işliyor ve bunun bence iyiliği tartışılmaması sebebi gerçekten 20 yıldır her bölümüyle, her arkıyla izleyici merak uydusunu çok iyi bir şekilde verebilmesi. Bunun üstüne de karakterler ilgi çekici olduğu için gerçekten kendini okutup evet 20 senedir devam ediyor ve fena olmayabilir hissini çok iyi veriyor. Hala devam ediyor. 1000 chapter açmış durumda ve karakter bütünlükleri o kadar güzel ki 50. bölümde gördüğünüz bir karakteri 500. bölümde çok farklı bir şekilde, çok farklı yerlerde görebiliyorsunuz ve aa acaba diğer karakter ne olacak merakını da uyandırıyor. Bu yüzden kesinlikle okuyun ve korsan temasını da çok zaten işleyen çizgi roman veya manga ben bilmiyorum, okumadım. Onun dışında dediğim gibi yani 20 yıldır devam ediyor ve bu bence iyiliği tartışılmayacak bir çizgi roman olduğunu gösteriyor. Kesinlikle okuyun.
One Piece.
One Piece.
<laughs>